Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davada buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana destek olmak isterseniz de video like bırakmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Aşağıya açıklamalar kısmına da diğer kanalımın linkini bırakıyorum. Oradan da diğer kanala ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlerle Jessi Blodgett'tan bahsedeceğiz. Jessi bin dokuz yüz doksan dört baharında Atlanta, Georgia'da Buck ve Joy çiftinin kızları olarak dünyaya geliyor. Henüz çocukken ailesiyle beraber Wisconsin'e taşınıyorlar. Çok zeki ve yetenekli bir kız olarak biliniyor. Derslerinde gerçekten çok başarılı. Çok küçük yaştayken piyano çalmayı öğreniyor. Şarkı söylemek, dans etmek, oyunculuk gibi şeyler tamamen Jessie'nin ilgi alanı ve bu konuda gerçekten başarılı. Jessie büyümeye başladıkça dünyadaki kötü olan şeyleri yavaş yavaş fark etmeye başlıyor. Bu noktada da elinden gelebilecek her yardımı yapmaya çalışan birisi. Bir hayvan hakları aktivisti, aynı zamanda çevrecilik, sosyal adalet ve kadın şiddeti gibi birçok konuda kendisinin boy gösterdiğini görebiliyoruz. Yani elinden gelen her anlamda yardımcı olmaya çalışıyor insanlara ve canlılara. Liseden en yakın arkadaşı bu davanın açıldığı sırada on dokuz yaşında olan Daniel Bartelt. Daniel, Jessie'nin erkek versiyonu gibi. Süper yetenekli, inanılmaz zeki, okulda harika, müzik ve oyunculuğa bayılıyor. Yani Jessie ile birçok ortak noktaları var. Zaten Jessie ile beraber sık sık keman çalar ve oyunlarda rol alırmış. Akranları tarafından Daniel çok komik birisi olarak biliniyor. İkili lisenin birinci yılındayken tanışıyorlar ve kısa sürede gerçekten de birbirlerine ne kadar çok benzediklerini fark ediyorlar. Bir noktada aralarındaki ilişki aşka, sevgiye dönüşüyor. dört ay boyunca çıkıyorlar ama daha sonrasında Daniel, Jessie ile arkadaşken daha mutlu olduklarını hatırlıyor. Yani bunu düşünmeye başlıyor ve bu yüzden Jessie'den ayrılıyor. Ama çok dostane bir şekilde ayrılıyorlar. İkisi de en yakın arkadaş olarak kalıyorlar ve bundan sonraki hayatları bu şekilde devam ediyor. Hiçbir sorunları yok yani aralarında. Üniversiteye geldikleri zaman Jessie Wisconsin'de okumaya devam ediyor ama Daniel şehir dışında, eyalet dışında bir yere gidiyor. Bu yüzden tabii ki artık eskisi kadar yakın olamıyorlar. Ama iki bin on üç yazına geldiğimiz zaman, yani üniversitenin aslında ilk yaz tatiline geldiğimiz zaman birinci sınıfı bitiren, tatile giren tüm arkadaşları tekrar Wisconsin'e dönüyorlar ve Jessie bu durumdan çok memnun.
Dönen kişiler arasında Daniel da var ama Daniel'ın dönüşü diğerlerinden biraz daha farklı. Çünkü Daniel temelli gelmiş durumda. Jesse'ye söylediğine göre üniversite ortamına pek de uyum sağlayamamış, çok mutlu hissetmemiş kendisini ve bu yüzden bırakma kararı almış. Yani kendisi için doğru olan şeyin bu olmadığına karar vermiş. Başta Jesse tabii ki arkadaşının öğrenimini yarım bırakmasına biraz olsun üzülüyor ama mutlu olduğu bir şey daha var. Bu da artık Daniel'ın tekrar yanında olacak olması. İkili tekrar eski samimiyetlerine kavuşuyorlar ve o yazı neredeyse her dakika beraber geçiriyorlar. Jesse üniversite zamandayken aynı zamanda aslında yarı zamanlı bir işte çalışıyor. Ama daha sonrasında bu işten ayrılıp kendi işini kurmaya karar veriyor. Şan, piyano, keman dersleri vermeye başlıyor. İş yerini açtıktan sonraki iki ay içerisinde yirmi altı tane öğrencisi oluyor. Hatta kilise korosunda yönetmenlik yapması için de kendisine teklif gidiyor. Başka başka işlerden de teklif alıyor. Ama aslında Jesse'nin amacı üniversitede bir hoca olabilmek ve bu şekilde yılda en az yüz öğrenciye yardımcı olmak, onları yetiştirebilmek. Bir şekilde dile getirmek istediklerini müzikle yapmak istiyor. Daniel döndükten sonra o da müzikle ilgilendiği için Jesse ile sık sık eskisi gibi bir şeyler bestelemeye başlıyorlar, bir şeyler söylemeye başlıyorlar. Beraber tiyatroya devam ediyorlar. Hatta ikisi farklı oyunlarda başrol olarak seçiliyorlar. Jesse The Fiddler of the Roof'ta, Daniel ise Bye Bye Birdie'de başrolü oynuyor ve performansları gerçekten çok beğeniliyor. Jesse'nin bu oyundaki ilk performansı on dört Temmuz iki bin on üçte. Performans gerçekleştikten sonra böyle kendi çaplarında bir kutlama yapmak istiyorlar. Ve bu yüzden aynı gece oyuncu kadrosu bir havuz partisi veriyor. Partide bazı insanlar görüntüler çekmiş ve bu görüntülere bakıldığında aslında Jesse'nin çok eğlendiği görünebiliyor. Yani her şey yolundaymış gibi görünüyor. Ama o akşam Jesse eve döndüğü zaman annesine çok kötü bir şey yaşadığından bahsediyor. Kendisinden yaşça çok çok büyük iki adam Jesse'ye sarkıntılık etmiş. Hatta bir tanesi ona bildiğiniz asılmış tensel temasta bulunmuş ve Jesse bu durumdan tabii ki oldukça rahatsız olmuş. Bunu eve döndüğünde ailesine anlatıyor, hatta günlüğüne yazıyor. Ertesi sabah Joy işe gitmeden önce kızını kalkıp kontrol ediyor. Baktığı zaman Jesse odasında mışıl mışıl uyuyor, hiçbir sorun yok gibi görünüyor. Joy işine gidiyor ama öğlen tatilinde tekrar eve geri dönüyor. Eve geldiğinde ilk dikkatini çeken şey evin inanılmaz derecede sessiz olması. Bu normal değil çünkü Jesse o saate kadar normalde uyanır, işte piyano çalar, şarkı söyler, yani bir ses yapar. En kötü ihtimalde odasında oyalanıyorsa bile aşağı inip annesini kontrol eder. Yani eve giriş sesini duyup buna bir tepki verir. Ama bunların hiçbirisini duymadığı için Joy, Jesse'nin uyuduğunu farz ediyor.
Merdivenlerden yukarı doğru çıkarken kızına sesleniyor ama hiçbir şekilde cevap alamıyor. Jesse'nin odasına girdiğinde Jesse hala yatağında yatar bir halde ama maalesef sabahki gibi böyle bebek gibi bir halde değil. Morarmış bir şekilde. Yüzü resmen mosmor olmuş. Joy'un gördüğü kadarıyla boğazında bazı izler var. Yani sanki boğulmuş gibi ve ıslak bir halde görünüyor. Joy tabii ki inanılmaz endişeleniyor ve hemen dokuz yüz on bir ekiplerini arayıp olanları anlatıyor. Sağlık ekipleri olay yerine geldikleri zaman maalesef ki genç ve yetenekli Jesse'nin çoktan hayatını kaybettiğini fark ediyorlar. Olay yerine tabii ki polis ekipleri de geliyor ve polisler yapmış oldukları incelemelerde Jesse'nin sadece boyun kısmında değil el bileklerinde de yine bağlama izlerinin olduğunu fark ediyorlar. Yani birisi Jesse'yi bir şeyle bağlamaya çalışmış, aynı zamanda Jesse'nin kıyafetleri ve saçı ıslak olduğu için de ona her ne yaptıysa bunun sonrasında delilleri yok etmek için Jesse'yi yıkamış, ardından tekrar yatağına yatırıp üstünü örtmüş. Yani sanki hiçbir şey olmamış gibi tekrar aynı pozisyona getirmiş onu. Bu inanılmaz derecede ürpertici bir şey. Bunun dışında olay yeri ekipleri kesinlikle eve zorla giriş iznine rastlamıyorlar. Bu yüzden muhtemelen giren kişinin Jesse'nin tanıdığı birinin olduğuna inanıyorlar. Ama annesi daha sonrasında şunu söylüyor. Burası çok güvenli bir bölge olduğu için biz herhangi bir şekilde evin kapısını kilitlemiyoruz. Genelde kilitlemeden gideriz ve belki de bu sayede de eve birisi girmiş olabilir. Tabii ki ilk akla gelen şey Jesse'nin bir önceki gün yaşamış olduğu talihsiz olay. Bu iki yaşlı adam geliyor Joy'un aklına ve hemen polislere bu durumu anlatıyor. Polisler bu iki adamı bulmayı başarıyorlar. Hatta bir tanesinin o gün işe gitmediğini fark ediyorlar ki bu oldukça şüpheli bir durum. Ama bu adamlar sorgulandıkları zaman herhangi bir şekilde bu olayla ilgilerinin olmadığı kanıtlanıyor. Yani çok kısa bir süre içerisinde her ikisi de aklanıyorlar. Jesse'nin henüz adli tıp incelemesi devam ederken, yani tam olarak neden hayatını kaybettiğini, neler yaşadığını bile bilmezken insanlar boş durmak istemiyorlar ve bir şekilde acılarını dile getirmeye karar veriyorlar. Buna da Jesse'nin ailesi öncülük ediyor ve bir anma töreni tarzında etkinlik düzenliyorlar. Buraya Jesse'yi tanıyan kişiler, Jesse'nin yakın arkadaşları, ailesi, çevresi geliyor ve herkes Jesse ile ilgili anılarını anlatıyor. İşte onun aralarından ayrılışı ile ilgili ne kadar üzgün olduklarından bahsediyor. Bir şekilde Jesse'den konuşup onu onurlandırmaya çalışıyorlar. Tabii ki bu etkinliğe katılanlardan birisi de Daniel. Ve hatta en çok konuşanlardan birisi de o, çünkü aslında Jesse'nin en yakın arkadaşı. Daniel törende Jesse'yi ne kadar özlediğini, bu olanlarla ilgili kalbinin ne kadar kırık olduğunu anlatıyor ve Jesse ile geçirmiş olduğu güzel anlardan birkaç tanesinden bahsediyor. Ama törenin ortalarına doğru Daniel'a bir telefon geliyor. Etraftaki insanların duyduğuna göre Daniel telefonu açıyor Evet tabii birazdan orada olacağım deyip kapatıyor. Daha sonrasında da topluluğa doğru dönüp ben şu anda karakoldan çağrıldım, oraya gitmem gerekiyor, siz devam edebilirsiniz tarzında bir şeyler söylüyor. Jesse'nin ailesi bunun direkt Jesse ile alakalı olduğunu düşünüyorlar. Çünkü Jesse'nin o dönem arkadaşları da tek tek sorgulanmaya, işte bilgileri var mı diye konuşulmaya başlanmış polisler tarafından. Bu yüzden Daniel'ın da bunun için çağrıldığını düşünüyorlar. Ve Joy gidip hiç endişelenme, diğer arkadaşlarını da çağırdılar, sadece senden bilgi almak istiyorlar, başka bir sorun yok diyor. Yani kendince Daniel'ın içini rahatlatıyor. Daniel da tamam deyip oradan ayrılıyor. Ama insanların bilmediği bir şey var. Daniel'ın çağrılma sebebi Jesse değil. Melissa Richards, bazı yerlerde de Itzler diye geçiyor, isimli başka bir kadınla alakalı çağrılıyor. Melissa başka bir kasabada yaşayan bir kadın ve kendisi bir saldırıya uğramış. Kadın parkta köpeğini gezdirirken bir adam kesici bir aletle ona saldırmış ve Melissa adama karşı koymayı başardığı için hayatta kalmış, hayatı için savaşmış. Zaten kendisi karşılık verince saldırganı da korkup kaçmış. Melissa bu olaydan çok şükür ki birkaç kesikle kurtulmuş ve hemen polis ekipleriyle iletişime geçip şikayette bulunmuş. Saldırganın neredeyse eksiksiz şekilde hatırlıyor Melissa. Adam on sekiz yirmi yaşlarında, bir seksen beş boylarında, doksan doksan beş kilo, çok açık tenli, açık sarı saçlı, ekose bir şort giyen, gözlük takan bir adam. Hatta adamın mavi Dodge Caravan bir arabasının olduğunu da hatırlıyor. Adamın arabasını park ettiği yeri de hatırlıyor. Yani her şey hafızasına kazınmış durumda. Bu bilgilerin hepsini polisle paylaşıyor ve tabii ki bir robot resim çiziliyor adam için. Çok ayrıntılı bir tarif verdiğinden dolayı polisler ümitli. Bu robot resim etrafa dağıtılıyor, medyada yer alıyor ve bir noktada birilerinin arayıp işte bu adamı tanıyorum şu kişi demesini bekliyorlar. Ama bir süre herhangi bir şekilde ses çıkmıyor. Daha sonrasında gelen ilk ihbar başka bir polis memuru tarafından yapılıyor. Bu arabayı, bu adamı daha önce gördüğünü söylüyor. Yine aynı park yerinde aynı tarife uyan bir adamın buradan indiğini görmüş. Bu dikkat çekici bir şey çünkü adam demek ki sürekli buraya gidiyor ve sürekli aynı park yerini kullanıyor. Ki insanların çoğu da zaten aynı yere gidiyorsa eğer o park, yani kendine bir park bölgesi belirlemeye eğilimliymiş. Bu yüzden polisin görmüş olduğu kişiyle Melissa'nın saldırganının aynı kişi olduğunu düşünüyorlar. Ki sebebini bilmesek de bu arayan ihbarcı polis memuru bu arabayı gördüğünde onun plakasını almış ve araştırmış. Bu yüzden ellerinde artık bir plaka da var. Bu plakayı sorguladıkları zaman yaşlı, orta yaşlı bir çifte denk geliyor polis ekipleri. Ama yine de bir gidip görmek istiyorlar kim bu insanlar diye.
Evlerine gittikleri zaman gerçekten de Melissa'nın tarifinden çok uzak iki kişi açıyor kapıyı. Yani bir çift açıyor daha doğrusu. Ve bu çiftle konuştuklarında öğreniyorlar ki çiftin genç bir çocuğu var, bir oğulları var. Ve bu oğulları tamamen Melissa'nın tanımına uyan birisi. Ayrıca ailenin söylediği şeye göre oğulları zaten işe gitmek için sık sık ailenin arabasını alıyormuş ve bu arabayı da yine o gün o almış. Aslında bu genç adam Daniel'dan başkası değil. Polisler bu kişinin Daniel olduğunu öğrendikten sonra Daniel'la iletişime geçiyorlar ve tam da o sırada Daniel törende. Törenden ayrılıp oraya gittiğinde onu sorgulayan kişi diğer kasabadaki bir polis memuru. Yani Jesse olayı hakkında pek de bir bilgisi yok. Konuşmaya ilk başladıkları zaman polis hani böyle evraklarını ayarlarken muhabbet olsun diye neredeydin diye soruyor ve Daniel da Jesse Blodgett'ın anma töreninde olduğunu söylüyor. Polis de evet onun hayatını kaybettiğini duydum ama hani tam olarak bilmiyorum diyor. Çünkü o kasabadan değil. Ne şekilde hayatını kaybetmiş diye soruyor. Ve Daniel da muhtemelen C S'ye uğrayıp boğuldu diyor. Bu kısma geri geleceğiz ama bu konuşmalar geçerken polis evrakları tamamlıyor ve artık Melissa olayına dönüyor. Melissa ile ilgili olay günü ne yaptığını soruyor. İşte o belirtilen yere gidip gitmediği soruluyor ama bu noktada Daniel o gün orada olduğunu düşünmediğini söylüyor. Yani çok emin gibi konuşmuyor ama sanırım orada değildim diyor. Melissa ile ilgili konuşurlarken tıpkı benim neredeyse her videomda yaptığım gibi Daniel da böyle sürekli eliyle koluyla bir şeyler yapıyor ve polis memurlarından bir tanesi, odadaki memurlardan bir tanesi Daniel'ın kolunda bir çizik fark ediyor ve bu çiziğin nasıl oluştuğunu soruyor. Daniel da düştüğüm için oldu diyor. Daha sonrasında ellerini direkt göstermesini istiyorlar ve Daniel'ın baş parmaklarından bir tanesinde delik gibi bir yara olduğunu fark ediyorlar. Bunun nasıl olduğunu sorduklarında Daniel iş yerindeyken bir çivi makinesi yüzünden yaralandığını söylüyor. Ama polis ekipleri bunu çoktan öğrenmişler ki Daniel'ın aslında işi gücü yok. Hatta ailesini bile kandırıyor. Her sabah sanki işe gidiyormuş gibi arabasını alıyor, arabaya biniyor, gidiyor bir park yerine. İşte orada takılıyor, kitap okuyor, artık ne yapmak istiyorsa onu yapıyor ve daha sonrasında da kendi hayali mesai bitiş saatinde tekrar arabayla eve dönüyor. Yani ailesinin de çevresinde işi olduğu konusunda kandırıyor aslında. Ama polisler onun çalışmadığını bildikleri için bunu yemiyorlar. Bu yüzden çalışmadığını biliyoruz, bu yaranın nasıl olduğunu bize açıkla diyorlar. Bu sefer de Daniel evde yemek yaparken bu yarayı açtığını söylüyor. Ama bu da inandırıcı değil. Çünkü madem böyle bir sebebin var, neden başta iş yerinde yaptım diye yalan söyleyesin? Bu yüzden inandırıcı gelmiyor insanlara. Sonunda Daniel daha fazla kaçacak bir yerinin olmadığını anladığında Melissa'ya gerçekten kendisine zarar verdiğini itiraf ediyor. Ama herhangi bir şekilde onun hayatına son vermeyi amaçlamadığını, hatta ona zarar vermeyi de amaçlamadığını söylüyor. Onun söylediğine göre amacı sadece Melissa'yı korkutmakmış. Çünkü kendisi özellikle üniversiteden ayrıldıktan sonra hayattan, yaşamaktan, her şeyden korkmaya başlamış. Neredeyse her günü korkuyla geçiyormuş ve başka birine de bu korkuyu tattırmak istemiş. Bu yüzden amacı sadece Melissa'yı korkutmakmış ama Melissa tepki verdiği için yanlışlıkla işte onda da kesikler oluşmuş. Polisler Melissa'ya herhangi bir zarar verme planı olup olmadığını anlamak için tekrar bu olay yerinin olduğu parka geri dönüyorlar ve o bölgedeki tüm çöp kutularını aramaya başlıyorlar. Ve sonunda üzerinde Daniel'ın kırmızı sıvısı olan bir koli bandı rulosu buluyorlar. Bu bandı Melissa'nın çığlık atmasını engellemek ve ağzını kapatmak için kullanacağını, hatta muhtemelen bileklerini de bununla beraber bağlayacağını düşünüyorlar. Daniel'ın evini arıyorlar ve borularda kullanılanla aynı banttan buluyorlar. Yani bu olayın aslında planlı olduğunu ve muhtemelen Melissa'ya zarar vereceğini anlıyorlar. Bu yüzden artık Daniel tutuklanıyor ve Melissa olayı ile ilgili mahkeme süreci başlayacak. Bu süreçle ilerlerken Daniel'dan Jesse olayını duyan polis memuru da birazcık Jesse ile ilgili araştırma yapmış durumda ve fark ediyor ki Jesse'nin henüz adli tıp raporu gelmemiş. Ama Daniel'la konuştuğunda Daniel ona Jesse'nin ölüm sebebini ve işte C S'ye uğradığını söylemişti. Bu tabii ki polis memuruna garip geliyor. Yani bu vermiş olduğu ayrıntı bunu yapan saldırganın dışında başka birinin bilebileceği bir ayrıntı değil. Henüz kimse Jesse'nin C S'ye uğradığını bilmiyor. Bu yüzden Daniel'ın bu olayda da suçlu olduğuna inanmaya başlıyor. Bu bilgiyle beraber Daniel'ın teknolojik cihazlarına bir arama emri çıkartılıyor ve incelendiği zaman gerçekten çok iğrenç, çok korkunç şeylere rastlıyorlar. Öncelikle yetişkin içerikleri buluyorlar ve bunlardan bir tanesi bildiğiniz Jesse'nin olayıyla aynı şekilde ilerliyor. İşte bir kadın C S'ye uğruyor, duş aldırılıyor, yatağına tekrar yatırılıyor, üstü örtülüyor. Yani sanki aynı şeylermiş gibi. Bu yüzden gerçekten de Jesse olayında Daniel'ın parmağı olduğuna herkes inanmaya başlıyor. Bu sefer tekrar işte ifade için Daniel alınıyor. Zaten o süreçte, mahkeme sürecinde sadece ifade için tekrar görüşüyorlar. Ve Jesse ile ilgili sorular soruyorlar. Ama diğerinden farklı olarak Jesse olayında Daniel ağlamaya başlıyor ve işte kendisinin hiçbir şekilde bu olayla ilgisinin olmadığını söylüyor. Jesse'nin ailesi de inanmıyor Daniel'ın bu olayla ilgili olabileceğine. İşte Daniel ve Jesse'nin tüm yazı beraber geçirdiğini, onların liseden beri en yakın arkadaş olduğunu, Daniel'ın asla böyle bir şey yapmayacağını söylüyorlar. Ki bu polisleri daha çok şüphelendiriyor. Çünkü Daniel Jesse ile ilgili sorgulandığında ikisinin yakın arkadaş olduğunu kesinlikle söylememiş. Bu yüzden tekrar Daniel'a dönüyorlar ve diyorlar ki siz yakın arkadaşmışsınız, neden bundan bahsetmedin? Bu sefer de Daniel daha öncesinde Jesse ile bir beraberlik yaşadığını lisedeyken ve bu son geldiğinde de biraz işte beraberliğe doğru giden şeyler yaşadıklarını söylüyor. Yani flörtleştiklerini söylüyor.
Ama aynı zamanda başka bir kızla çıktığı için Jesse olayından bahsederse, herhangi bir şekilde Jesse ile olan ilişkisi öğrenilirse sevgilisinin onu terk edeceğini düşündüğünü ve bu yüzden de bu konuyu dillendirmediğini söylüyor. Jesse'nin bunları yaşadığı gün nerede olduğu sorulduğunda Woodland Park'ta olduğunu söylüyor. Yani iş, yine işe gidiyormuş gibi taklit yaptığını anlatıyor aslında. Söylediğine göre o gün Woodland Park'ta işte birazcık kitap okumuş, sonra kendi kitabını yazmaya devam etmiş. Yazdığı bir kitap varmış ve dedektifler de bu kitap neyle ilgili, neyden bahsediyorsun gibi şeyler sormuş. Daniel da ana karakterin Jessica isimli bir kız olduğunu ve hikayenin sonunda Jessica'nın hayatını kaybedeceğini söylüyor. Yani bu bilgiyi neden verdiğini asla anlamadım ama bunu vermesi tabii ki polisleri daha da irite ediyor ve birazcık daha Daniel'a yüklenmeye başlıyorlar. Ama bu sefer Daniel sinirleniyor ve kendisine çok yüklendiklerini, avukatı olmadan artık tek kelime bile etmeyeceğini söylüyor. Polisler Daniel'ın vermiş olduğu bilgileri teyit edebilmek için bu bahsettiği parkın güvenlik kameraları görüntülerine ulaşıyorlar. Gerçekten de Daniel olay günü parka gitmiş. Ama parka gitmiş olduğu saat sabah on ve şöyle bir hesap yapıldığı zaman Jessica'nın hayatına son verdikten sonra saat onda parka gidebilme ihtimali oldukça yüksek. Yani saat olarak tutuyor aslında. Bu yüzden ekipler belki daha öncesinde olduğu gibi burada da bir delil bulabiliriz diye düşünüyor ve gidip bu sefer de Woodland Park'ın çöplerini aramaya başlıyorlar. Bir mısır gevreği kutusu buluyorlar ve bu kutunun içerisinde bir ip buluyorlar. Halat gibi bir ip buluyorlar. Bunun dışında bir top tıkacı, ıslak mendiller, kağıt mendiller, böyle içine tıkıştırılmış birkaç delil buluyorlar aslında. Bu bulunan halat gibi ip Jesse'nin boynunda bulunan ip iziyle eşleşiyor. Aynı zamanda bu ip yani bir yerden kesilmiş bir ip ve bu ipin aslında Daniel'ın evinde böyle uzun bir sarmal halinde olan çok büyük bir ipten kesilen sadece bir parça olduğunu fark ediyorlar. Yani Daniel bunu evinden almış getirmiş. Polis ekipleri tekrar Jesse'nin odasında bir arama yapıyorlar ve bu sefer yatağın altında bir koli bandı rulosu buluyorlar. Bu koli bandının da Melissa'nın olayındaki koli bandı, çöpte bulunan koli bandıyla aynı bant olduğunu fark ediyorlar. Yani aynı türde, aynı markada bir bant. Ve bu bandın üzerinde Daniel'ın D N A'sı var. Parkta bulunan mısır gevreği kutusunda ve içerisindekilerde Daniel'ın ve Jesse'nin D N A'sı var. Bunun dışında Jesse'nin adli tıp raporu geliyor ve bunda özellikle bir C S kiti de uyguluyorlar Daniel'ın söylediklerinden kaynaklı. Hem C S kitine göre gerçekten de böyle bir olay gerçekleşmiş, hem de Jesse'nin tırnaklarının altında Daniel'a ait D N A örneği bulmayı başarıyorlar. Daniel hala inkar etmeye devam ediyor. Atılan her şeyin iftira olduğunu, işte bunların çok büyük kanıtlar gibi görünse de aslında kendisiyle bir ilgisi olmadığını iddia ediyor. Jesse'nin ailesi de gerçekten uzunca bir süre bu olayı Daniel'ın yapmış olabileceğine inanmıyorlar. Hatta polislerin yanlış kişiye odaklandığını, kızlarına bunu yapan kişinin hala dışarıda olduğunu düşünüp polislere de birazcık kızıyorlar aslında. Daniel hiçbir şekilde suçunu kabul etmese de mahkemede yargıç kendisine ömür boyu şartlı tahliyesiz hapis cezası verilmesine karar veriyor.
Çünkü onun söylediğine göre üç gün arayla Melissa ve Jesse olayının arasında üç gün var. Bu tarz eylemlerde bulunan bir adamın yıllar bile geçse çıktıktan sonra aynı şeyleri yapmayacağının bir garantisi olamaz. Bu yüzden herhangi bir şekilde topluma karışmaması gereken çok tehlikeli, kötü birisi olduğuna inanıyor. Bunun için de elinden geldiğince en yüksek cezayı veriyor ki Daniel bir daha hapishaneden çıkamasın. iki bin on yedi yılında Daniel polislerin kendisine haklarını yeterince iyi açıklamadığını ve işte kaba davrandığını söyleyerek itiraz etmeye çalışıyor cezasına ama itirazı tabii ki kabul edilmiyor. Bunun dışında mahkemedeyken Daniel Jesse'nin ailesine aradığınız soruların cevapları bende değil. Burada hapishanede dört duvar arasındayken ve dışarı çıkamayacakken size yalan söylemeye devam etmezdim. Benim şu anda bu tulumları giyiyor olmam aslında suçlu olduğumun göstergesi olmayabilir gibi şeyler söylüyor. Yani hala daha aileyi kendisine inandırmaya, aslında kandırmaya çalışıyor. Tüm bu olanlardan sonra Buck Love Hate isimli bir projeye başlıyor ve bu projede kadınların erkeklerden görmüş olduğu şiddet ve kötü davranışların önüne geçmeye çalışıyor. Özellikle gençlere bunu anlatabilmek için yüzden fazla okul geziyor ve bu okullarda başta kızının hikayesi olmak üzere bu gençlere örnek olabilecek birçok hikayeden bahsedip, birçok yaşanmış olaydan bahsedip genç kızları bilinçlendirmeye çalışıyor. Bu şekilde kızının anısını ayakta tutmaya çalışıyor ve söylediğine göre zaten Jesse de kadınların gördüğü muameleden çok rahatsız olduğu için ilerideki planlarından birinin arasına bu konuyu da koymuş bir kadın. Bu yüzden Jesse yerine onu onurlandırmak için artık babası bu işi yapıyor. Ve bu proje bazında en çok söylediği şeylerden biri nefretin yerine sevgiyi seçin. Evet, benim bu konuyla ilgili anlatacağım bilgi kısmı bu kadardı. Düşüncelerime gelecek olursak şöyle bir şey söyleyebilirim. Daniel gerçekten içinde kötülük olan bir insan bence. Çünkü ne Melissa'nın ne Jesse'nin ona hiçbir zararı yok. Hele Jesse birebir tanıdığı, sadece iyilik gördüğü, sevdiği bir arkadaşıyken güya onun gözlerinin içine bakarak böyle bir şey yapabilen bir adam herkese her şeyi yapabilir. Yani bana göre bir tanıdığına bunu yapabilen birisi herkese her şeyi yapabilir. Bu yüzden yargıçın söylediklerine sonuna kadar katılıyorum ve gerçekten verdiği cezayı da takdir etmek gerektiğini düşünüyorum. Bunun dışında tabii ki Melissa olayıyla da ilgili cezalar almış ama onda sanırım ard arda iki suçtan beşer yıllık bir ceza almış. Yine de zaten hiçbir şekilde dışarıya çıkamayacak. Şöyle de bir şey var. Belki de Melissa olayı gerçekleşmese, Melissa bu kadar iyi hatırlamasa olanları, polisler başta o koli bandında bulamadıkları için yatağın altındaki koli bandını, Daniel uzunca süre bulunamayabilirdi ve bu yüzden Melissa'nın bir şekilde kendi hayatını savunmuş olması Jesse'nin de adalete kavuşmasını sağlayan şeylerden biri bana göre. Evet, benim düşüncelerim bu kadardı. Sizler de düşüncelerinizi aşağıya bırakabilirsiniz. En yakın arkadaşlarınıza dikkat etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.